Göz bakımı diyorlar ama aslında bu göz bağımlılığı. on beş yıldır gözlük takıyorum. Her yıl daha güçlü camlar, daha çok para. Çoğu insan bunun yaşlanma olduğunu sanıyor ama değil, bu bir bağımlılık tuzağı. Gözlerin merceklere alıştığında odaklanmayı unutuyor. Bu yüzden her yıl daha güçlü reçetelere ihtiyaç duyuyorsun. Yani ne kadar çok takarsan o kadar çok bu pahalı döngüye hapsoluyorsun. Ama ben bu zinciri kırmaya karar verdim. Araştırmaya başladım ve internette garip bir cihaz buldum. İlk başta tam bir sahtekarlık gibi görünüyordu. Cam yok, sadece küçük delikler. Ama yorumlar inanılmazdı. Yapman gereken tek şey her gün televizyon izlerken on beş dakika takmak. Hepsi bu. İlk birkaç hafta içinde sürekli gözlüğüme uzanmadığımı fark ettim. Gözlerim daha güçlü hissettiriyordu, daha zayıf değil. Ve en güzeli, bir yıldan fazladır yeni bir reçeteye para harcamadım. Yani evet, reçete döngüsünden kurtulmanı istemiyorlar. Çünkü orada para yok. Ama eğer her yıl daha güçlü camlara yüzlerce dolar harcamaktan bıktıysan bunu denemeye değer olabilir.